İyi günler diliyorum. Geçen gün yoğun bir kederle konuştuğum danışanım alışmadığım bir neşeyle çıktı karşıma. Böyle neşe yüzünü aydınlatmıştı, daha güzelleşmişti genç kadın. Ne oldu demedim çünkü hayatında onu öyle güldürecek dışsal bir nedenin gelişmediğini biliyordum. Nasıl geçti haftanız dedim. Hocam çok güzel geçti dedi. Ben sorunumu sözlerime dökmedim ama böyle büyük bir mutlulukla onun mutluluğuna mukabele ettim, bakışlarımla onun mutluluğuna mukabele ettim ve söyleyeceği şeylere dikkat kesildim. Dedi ki, hocam dedi, aslında her şey aynı, fakat gözlüğümü değiştirdim, başka bir gözlük taktım dedi. Başka bir gözlük taktığımda hayatın aslında öncekinden çok daha farklı olduğunu gördüm. Dedim, acaba hangisi yanılsama? Hakikati örten bir gözlük mü taktınız yoksa hakikati ortaya çıkaran bir gözlük mü taktınız dedim. Hayır dedi, hakikati örten bir gözlükle yaşıyormuşum şu ana kadar. Hayat güzel, hayat yaşamaya değer, hayat sorularını cevaplandırmaya değer, hayat büyümeye değer. Çünkü her haliyle bizi büyütmek için var dedi. Bu kadar bu minvaldeki cümleleri duymak, insan önce insan olarak, daha sonra da böyle yolculuktaki insanların elinden tutan bir insan olarak, tutmaya çalışan bir insan olarak beni ne kadar mutlu etti, bunu söylemeye gerek duymuyorum. Evet, hayat güzel. Hayatın güzelliklerini bulmak umuduyla. Hoşça kalın.